yirmi üç Kasım'dayız. Marmaris kırsalında. Evet, öyle baktık. Yapraklar dökülüyor artık. Son yaprak da düşecek. Evet, bu da düştü ama baktık ki burada çiçekler açmış. Evet, erguvanlar çiçek açmış. Bugün kaç Kasım'dı?
yirmi üç Kasım.
yirmi üç Kasım'da erguvanlar çiçek açmış. Evet, burası Marmaris kırsalı. Bu güzel çiçekleri şu anda bizi izleyen tüm sevdiklerimize, dostlarımıza gönderiyoruz. yirmi üç Kasım.